Ali Öztürk şöyle sormuş. Hocam biz dokuma kumaş etiket imalatı yapıyoruz. Yurt dışından bir müşterimiz Hz. İsa ve Meryem silüetini resim olarak istiyor. Yapmamız dinen caiz midir?
Şimdi bu <clears throat> şeylerde geçen de vakıfta bir müzakere yaptık. Konuyla ilgili hadis-i şeriflerin hepsini de inceledik. Orada yani bugünkü fotoğraflar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yasakladığı gruba girmiyor. O bir gölgenin hapsedilmesi şeklinde kabul ediliyor. Ve burada bu insanlar eğer bir firma istiyorsa İsa ve Meryem silüetlerine tapmak için istemiyordur. Çünkü o şeyler yani öyle bir eşyanın üzerine yapılmış olanların tapmak için olacağını zannetmiyorum. Bana öyle geliyor, bilmiyorum. Yani çünkü öbürleri çok değer verilen ve özen gösterilen bir şey olur. Tabii bunun ayrıntısını da bilmiyoruz. Yani biraz daha ayrıntıyı bilmekte fayda var. Eğer elbiselerin üzerinde falan kullanılacaksa değer vermedikleri anlaşılır. Yani kumaş üzerine dedi değil mi?
Evet.
İşte satışı tamam, din istismarı o yapıyor olabilir de yani burada bu şey yapan kişi, yani ona karar vermek biraz zor. Nerede kullanacaklarını iyi bilmek lazım. Evet.